On yaşında bitti düşlerim. Kanayansa sadece dizlerim. Düştüm, kalktım ve izledim. Düştüm, kalktım ve izledim. On yaşında bitti düşlerim. Kanayansa sadece dizlerim. Kalan yaralarım ve izlerim. Anılarımdan kalan dikişlerim. Düştüm, kalktım ve izledim. Dostlarımla son küsüşlerim. Onu alnından ilk öpüşlerime yalandır artık dönme işlerim. On yaşında bitti düşlerim. Kanayansa sadece dizlerim. Kalan yaralarım ve izlerim. Anılarımdan kalan dikişlerim. Düştüm, kalktım ve izledim. Dostlarımla son küsüşlerim. Onu alnından ilk öpüşlerime yalandır artık dönme işlerim.
İki yabancı gibi girdik hayatımıza. En sevdiğimiz sözdü merhaba merhaba nasılsın demek bile yok. Bana göre sorun var ama sana göre yok. Kalp atışım değişti seni gördüğüm anda. Nedeni mi var bir nedeni mi var? Tabi uçuyorum daha yukarı. Bulamazdım senin gibi kızı ben. İlgin kayıyordu biliyordum görüyordum. Açılın açılın dili tutuldu bu çocuğun. Yapıyordum kendime çirkin yorumlar. Bekliyordum doğru anı belki o da bana bakar. Yok yok kalbinde başkası var. Paranoyalarımda anlatamadım ki adımımı ve de gitti basamaklar.
Ah belki de elimde kalmadı hiçbir şey de. Çok yol var önümde, paniğim tavan. Sizlere göre adam olamam ama bana bir bak. Tuttum nefesimi bu zamana kadar ama bir başlangıç yarattım. Sonra da kaybettim gene bu oyunu lan.
On yaşında bitti düşlerim. Kanayansa sadece dizlerim. Kalan yaralarım ve izlerim. Anılarımdan kalan dikişlerim. Düştüm, kalktım ve izledim. Dostlarımla son küsüşlerim. Onu alnından ilk öpüşlerime yalandır artık dönme işlerim.
On yaşında bir parkta düştü gözyaşım. Beni duyan annem de tekti sırdaşım. Salı günü vapurda sol yanımdasın. Nereden baksan yolun en başındayım. Dalgalara kapıldı tüm yaz aşklarım. Rüzgara takıldı sakladıklarım. Suçlarımdan ve akladıklarım yalandı gözünden hep kaşındım. Ama on yıl olmuş ve hala anlatır. Kaçmak içinse mektup yaktırır. Kaç kere sevdiğini unutmuş adamım. Teselli bazen boş bir bardadır. Peki sen olmadığın biri gibi nasıl gözükebilirsin? Geldi gitti bitti duygu öfke döndü yendi sildi çizdi beni.
Geleceğim var gündüzlerimden daha aydınlık. Hatalarım var gecelerimden bile karanlık. Tünellerim var kendi kazdığım. Kaçmaya çalıştığım yalanlarım, arkadaşlarım ve dost sandıklarım. Ya. On yaşında bitti düşlerim. Kanayansa sadece dizlerim. Kalan yaralarım ve izlerim. Anılarımdan kalan dikişlerim. Düştüm, kalktım ve izledim. Dostlarımla son küsüşlerim. Onu alnından ilk öpüşlerime yalandır artık dönme işlerim. Yaş yirmi ve bitti düşleri. Kanayansa artık kalpleri. Sürme gözle ok kirpikleri. Hepsi aynı farksız gülüşleri. Deneye yanıla söndü küllerim. Yan yanaydı ilk gülüşlerim. Gözlerinde ilk ölüşlerim ve yalandır artık dönme işlerim.